Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme ürünümüz, inceleme makinamız matkap ucu bileme makinesi. Hemen hızlıca bir girişte. Makina iki metrelik kabloyla geliyor. Ürün Reis Makine tarafından ithal edilen Craft makine, Craft G M on üç modeli e, matkap ucu bileme makinesidir. E, seksen watt gücünde, e, yaklaşık dört bin iki yüz devir dakika yapıyor. E, sıfır ila şey pardon sıfır üç ila e, yani üç milimetre ile on üç milimetre arasındaki matkapları bilemeye uygun. Makine kompakt, ufak. E, ben bu makineyi çok uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık herhalde e, yedi sene falan oldu. E, çünkü o sıralarda bir projem vardı. Bu projede çok fazla delme işlemi yapmam gerekiyordu. Bu delme işlemi sırasında sürekli taşla veya elde e, matkap ucu bilemek çok zor olacağı için böyle bir makine almak istemiştim. E, o işim olmadı, o projem olmadı. O olmadıktan sonra da bunu tekrar satmak yerine atölyemde tutmaya karar verdim. Çünkü ciddi derecede işime yarıyor. Ürün şöyle ufak, kompakt. Şurada bir toz kapağı vardı. Muhtemelen kırıldı veya kayboldu. Ee, bıçağı bileyen elmas disk bu. Elmas da biliyor bıçağı. Taşla değil. Şurada bir toz kapağı vardı. O kayboldu. Açma kapama tuşu. Bir tane sigorta koymuşlar zorlanmaya karşı. Onun dışında şöyle bir tane matkap ucu tutucusu geliyor. Ee, dış tarafından böyle çevirdiğinizde buradaki tutamaçları açıyor veya kapatıyor. İleri geri şeklinde. Araya soktuktan sonra sıkıştırıyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca nasıl biliyor, nasıl iş yapıyor onu göstermek istiyorum. Hasarlı olan matkap uçlarım varsa hemen onlardan başlayacağım. Şöyle bir bakayım. Ee, bütün matkap uçlarına baktım ve dört tane buldum. Şu on üç diyor ama mesela şu bileceğim matkap ucu on altılık. on altılığı da biliyor. E, fakat e, şu e, diş, yani dış tarafını on üç milimetreden çok daha büyük olduğu için dış tarafında hafif şey kalmış olabiliyor. Bilenmemiş nokta kalmış olabiliyor. Onu da hemen taş motoruna vurup düzeltiyorum. Ama normalde makina üç milim ile on üç milim arasını sorunsuz biliyor. Şimdi en ufağından başlıyorum. Bu sekiz milim. Şöyle yuvasını açıyorsunuz. Oturtturuyorsunuz. Artık bakın serbest içerisinde böyle oynaması lazım. Sonra şurada şöyle göstereyim. Bakın. Bir tetik var. Bakın bir tane tetik var. Gördünüz mü bakın. Şöyle buna bastıkça iki tane iki tane orada kol var. Bakın bunları açıyor. Hı. İki tane şu şekilde kanca var. Bu kancanın uçlarına matkabın şu oyuklara oturması lazım. Yani şuradaki görmüş olduğunuz oyuk var ya, kancalar böyle oturacak buna. Şöyle. Burada oturursa bileme yanlış olur. Bu çukuntular oturması lazım.
O çıkıntıları oturtturmak için getiriyorum. Şöyle bunu yuvaya oturtturuyorum. Sonra arkadan bunu elimle çevirip yuvaya oturtturdum. Artık tırnaklar daya tırnaklar kenardan sıktı. Uç kısmı da oradaki mıknatısa dayandı. Elimle böyle ittikten sonra arkasını sıkıyorum. Şöyle sıktığınız zaman da bakın, sıktığınız zaman ucu oraya dayalı bir şekilde tırnaklar yanlardan tuttu. Oraya artık oturdu. Çıkarıyorum. Artık hazır. Makineyi çalıştırıyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz bakın deliğin içerisinde elmasın yuvası var. Bunun bütün açıları falan her şeyi bu parçayla birlikte hesaplanmış ve buna uygun yapılmış. Şu dip en sonda olacak böyle. Burada değil. Şöyle dipte olacak. Takıyoruz. Bakın ses kesildi artık. O yüzeyi bilendi. Tam yüz seksen derece çeviriyorum. Aynı yuvaya bir daha tutturuyorum. Ters tarafta kalan çapakları almak için bir daha yüz seksen derece çeviriyorum. İşlem bitti. Şuradaki kapaktan işlem yaparken içeriden gözleyebilirsiniz de bu kapak ne işe yarıyor? Aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan, bunu oynamadan buradan yukarıya tutuyoruz. Şuradaki tırnaklar var bakın. Bu buraya oturuyor. Oturtuyoruz. Yaptık. Yaptık. Bu ne işlem yaptı? Burada görmüş olduğunuz matkabın en dışındaki, şöyle net diyebileyim. Hı. Buraları almaya yarıyor. Yani burası yüksek tümsek kalmasın. Sadece bu uçlar dalma yapsın diye. Şöyle uçları temizledim. Görüyor musunuz? Jilet gibi. Şöyle. Bakın. Jilet gibi matkap uçları biliyor. Bir tane de şöyle on dörtlük olması lazım. Evet, on dörtlüğüm var. Açıyorum. Yuvayı oturtturdum. Şunu atalım. Aynı şekilde kanallar tarafından yakalandım. Kanallar, tırnaklar tuttu. Sıkıyorum. Artık o da hazır. Aynı işlemi burada da yapıyorum.
Şöyle çapaklarını elimle aldım. Gördüğünüz gibi bakın bunda daha belirgin dip tarafının açısını alması. Hem şu dibini sivriltiyor şurayı, tırnağımın ucunda gösterdiğim yeri. Yani şuralara sivriltiyor. Hem de şu diplerini alıyor. Talaş daha iyi atılabilsin diye bakın. Burada çok güzel parlamış. Bunları birçok tornacı taş motoruyla yapıyor. Ee, tamam, taş motoru sonuçta elinizin alışmasıyla alakalı bir durum. Ee, ne kadar tecrübe kazandıysanız o kadar güzel bilemeler yapabilirsiniz. Ama emin olun ki makine bilemesi kadar hiçbir el bilemesi sonuç vermiyor. Çünkü bunu, şunu çıkarayım. Bunu hem şu şekilde yaklaşık otuz dokuz kırk derece açılı tutuyorsunuz. Hem de taşa, yani taş motorundan bahsediyorum. Hem de taşa doksan derecelik değil, taşa da kırk beş derece açılı tutuyorsunuz. O yüzden hem yanal açı hem dikey açı olarak bunu elde hepsini aynı açıda yapabilmek gerçekten zor bir iş. Makinamız böyleydi. İhtiyacı olanlara tavsiye olunur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.